Merhaba arkadaşlar. Her zaman size doğadan <laughs> çekiyordum. Pandemi nedeniyle hiç çıkmıyordum dışarı. Bugün eski Lara yolundayım. Böyle bir parka geldim. Böyle. Size biraz da deniz manzarası göstereyim dedim. Çok güzel. İnanılmaz güzel. Şurada bir yerden ara bulayım da aşağıyı göstereyim. Tabi buraların çevrili buralar böyle. Oraların şeyine geçemiyoruz düşme tehlikesi olduğunda. Görüyor musunuz? Dünya harikası bence Antalya. Konyaaltı tarafında su bembeyaz olmuş deniz. Rengi açık mavi. Değişiklik olsun istedim. Hava çok güzel. Görüşmek dileğiyle.